Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Kazanım 42 YouTuber'lar gibi başladım. Böyle yapıyorlar ya, böyle bir de şak pat küt gibi sesler çıkartıyorlar. Bunlar ilginç oluyor. Peki aşağıda verilen çemberlerin yarıçaplarını bulunuz demiş. Yarıçap bulacağız. İlk etapta benim gördüğüm şey şu. Nasıl bir şey görmedim? Şimdi göreceğim size. Bu 90 derece. AD kesinlikle çap. Çünkü neydi? Çapı gören çevre açı 90 derece. Yani merkezimiz şuralarda bir yerde yani. Tamam. Peki bana bu ne kazandırır? Bana bunun kazandırdığı şey şu oluyor. Buranın dik oldu. O zaman da burada çok güzel bir üçgen gördüm ben. Sen de gördün mü? H harfini koyalım. Öklit var. Yani H kare eşittir P çarpı K'ydı kuralı. H kare P dediğim şura, K dediğim şura. Bunların nere olduğu da çok önemli değil. Yani sonuçta şu ikisinin çarpımı 16. H de buradan 4 geliyor. Pekala. Şimdi sen nasıl bir sorusun? Burada 20 var. Şuraya da 20 diyeceğim. Bu arada biz ne arıyoruz? Birinci soruya bir geri döneceğim. Yarıçaplarını arayacağız. Her sorumuzda, her sorunun. Bunlar 20 20. Şuradan aklıma ilk gelen şey şöyle bir çizgi uzatmak. Ve hatta merkeze uzatmak bunu. Böyle rastgele bir yere uzatmak değil. Çünkü merkeze uzattığım zaman şuranın açıortay olma durumunu kullanabilirim. Ve bu 24 olduğuna göre ikizkenar üçgende açıortayımız aynı zamanda hem dik hem de kenar ortaydı. O zaman bunları da biz 12 12 diyebiliriz. Mevzu bu. Peki başka? Aslında soru bitti mi? Bura 12. Şurayı da bir bulalım mı? Bu 5 kere 4. Bu 3 kere 4. Bu 4 kere 4'ten. Yani şurası 16 geldi bende. Evet, soruyu gördüm. Burası dik olduğundan bak şimdi şurada bir öklit durumu kısımda. Dikten dik inilmiş görüyorsun. Şimdi H dediğimde burada 12. Şuraya da x diyelim. Ne aradığımızda bilelim. Şuraya x diyeceğim. Evet. Yani 12'nin karesi x çarpı 16 yaptı. Şu 12 ben 12 12 diye yazacağım. Çünkü 16'daki 2 tane 4'ü bunları silmekle harcayacağım. 16 dedik. 2 tane 4. X de gitti. Bir 4, bir 4 de buradan gitti. 3 kere 3'ten 9 kaldı x değeri. Şimdi ben burayı 9 bulduktan sonra şu 3 kere 3, bu 4 kere 3, bu da 5 kere 3'ten 15 geliyor. Peki geçtim.
Şimdi buradayım. Tamam. Burası 4, burası 2. Ne yapılabilir ki? Şurada 4 olduğuna göre şuraya da 4 denebilir. Hani ilk etapta bunu konuşabiliriz. Sonrasında şurayı da ben bulabilirim. Biz ne istiyoruz bu arada? Yarıçap istiyoruz değil mi? Şuraya şimdilik bir x diyelim mi? Sonra bir Pisagor çalışalım. Ne diyeceğiz? X kare artı 16 eşittir 6'nın karesi 36. Yani 20 yaptı. 20 karekök 20. Bu da 4 kere 5'ten 2 kök 5. Öyle değil mi? Aynen bu. Bunu bulduk. Bak ne yapacağım. Şu noktadan merkeze bir çizgi çiziyorum. Tamam mı? Çizdiğim zaman şuranın açıortay olduğunu biliyoruz. Burada üçgende açıortay kurallarını kullanacağım. Şöyle ki. Şurası 4 birim. Burası 6 birim ya. Kolların oranı nedir? 4 bölü 6. Bunu gel sadeleştirerek düşünelim mi? Bunu biz 2 bölü 3 diye düşünelim. Ne demek istiyorum? Yani şu parçaya 2K dersek burası ne yapar? 3K yapar. Evet. Bu durumda da ben zaten bunun tamamını yani 5K'yı 2 kök 5 olarak bulmuştum. K buradan 2 kök 5 bölü 5 geliyor. Şurası da zaten yarıçap. Yani 2K'yı bulmak yeterli. R dediğimiz 2K, yani şunun iki katını alacağız. O da 4 kök 5 bölü 5 gelecek. Mevzu buymuş.